Amerika'da altı ay boyunca açmadığım mailbox'ımı bugün açıyorum. Bu ne? Şöyle bir anahtar çıktı. Oha. Daha da var yalnız. Oha. Bu ne? State Farm bu. Bu benim değil. Benden önceki kalan yeni State Farm. Hiçbir fikrim yok. Aa bakın bunu anlamamıştım. Diyor ki on iki P'deki kutuyu aç. Senin için buraya bir mail bıraktık diyor. Galiba büyük bir mail gelmiş. Evet, gerçekten büyük bir mail gelmiş. Bir de şöyle bir şey var. Buraya gelip şifrenizi giriyorsunuz. Ben az önce girdim. Bu Amazon siparişleriniz için yapılmış bir dolap. Şifreyi girdiğinizde size ait, benim şu an yirmi dokuzmuş. Şurada açıldı. Bir paketimiz de burada var. Öncelikle şu kağıtların hepsi boş. Hepsi bomboş reklam. Kimse bakmıyor da niye hala bu kadar kağıt yolluyorsunuz ki? Ama bu paketler önemli. Video bu kadar.